Evet, şimdiki tüfeğimiz de yine Konya'da üretilen Üzümlü'de zirvenin Üzümlü'nün zirve modeli. Bu şekilde elli beş ya da altmış bir tarzı bir altmış bir muhtemelen altmış bir santim namlulu yedi artı bir ahşap dipçikli, şöyle işlemeli yüzlü, kasa işlemeli. Bunda herhangi bir şey düğmesi yok. E, fişek çağırma, direkt düz tek mekanizma. Çek bırak. beş bin bir modeli diye geçmiş. Bu model şöyle. Yine ucuna ek namlu takılabiliyor. beş, on, on beş santimlik. Ee, yine dört bin yüz kırk delme çelik namlu, yedi bin yetmiş beş alüminyum, yüzü e, işlemeli beyaz bir kasaya sahip. Şu alt kısmı da alüminyum. E, tetik korkuluk kısmı da alüminyum. Şuradan belli oluyor döküntülerden zaten. Bu da böyle bir model. Hemen bir tetiğinin ağırlığına bakalım. Evet, bir buçuk kilo, bir kilo yedi yüz elli gramlık bir tetik ağırlığına sahip. Böyle değişik bir tüfek. Yani eski üst sanlarla aynı kasaya sahip. Prenseslerle, üst sanlarla, maratonlarla aynı kasaya sahip. Düz, klasik bir gazlı sistem tüfek.